Merhabalar arkadaşlar, ismim Didem Kılıç. Yenilenebilir Enerji Teknolojileri Alanı bölüm tanıtımına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi elektrik her geçen gün kullanımını ve tüketimini arttırmaktadır. Ve bu elektriği tüketimini azaltmak için biz enerji verimliliği ile alakalı bir takım işler yapmaktayız. Yenilenebilir enerji teknolojileri alanı olarak yenilenebilir kaynakları kullanıp güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidrotermik santraller, biyokütle enerjisi ve jeotermal enerji ile beraber öğrencilerimize vermiş olduğumuz kurulum, işletim, bakım ve onarım, periyodik kontrollerinin yapılması, aynı zamanda güneş panellerinin temizlenmesi gibi alt dalları içeren bir bölümden bahsediyoruz aslında. Bölümümüzde mezuniyet sonrası yükseköğretim imkanlarından ön lisans programlarımız olarak elektrik enerjisi, üretim, dağıtım ve işletim santrallerinde, aynı zamanda elektrik bölümünde, elektrik otomasyon bölümlerinde ön lisans programlarına üniversite sınav sonuçlarına göre kayıt yaptırmak mümkündür. Aynı zamanda ön lisans programlarında öğrenim gör- görmekteyken D G S sınav sistemi ile dört yıllık lisans programlarına geçiş yapmak mümkündür. Lisans programlarını göz önünde bulundurarak mühendislik fakültelerinden enerji sistemleri mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve benzeri mühendislik dallarına geçiş yapmak mümkündür. Bölümümüzden mezun olan öğrencilere vermiş olduğumuz iş yeri açma belgesi sayesinde kariyer hayatlarına direkt başlayabilmektedirler. Daha sonrası içerisinde mühendislik fakültesinden mezun olduktan sonra yenilenebilir enerji kaynakları ile alakalı kurulum yapma, işletme ve bakım onarım sahalarında çalışabilmeleri mümkündür. İş imkanları olarak bu bölümden mezun olan öğrencilerimiz rüzgar ve güneş santrallerinde, jeotermal sistem santrallerinde, hidrotermik santrallerinde teknisyen olarak çalışabilmektedir. Bölümlerimiz için adaylarda aranan özellikler dikkat ve sorumluluk sahibi olmalı, takım çalışmasına yatkınlığı olmalı, aynı zamanda el ve göz koordinasyonunun yerinde olması gerekmektedir. Bu ayrıntıların haricinde matematik ve fen bilimleri alanına ilgi duymaları gerekmektedir. Yenilenebilir enerji teknolojileri alanı olarak temiz bir dünya ve gelecek için ilgi duyan bütün arkadaşlarımızı bekliyoruz.